Evet arkadaşlar, Ali Düz'le beraberiz. Evet Ali'cim, aracınızı bize tanıtır mısın?
Aracımız iki bin on bir L iki yüz instyle paket, yüz yetmiş sekiz beygir. Aracımızı e, şu anda yetmiş sekiz bin kilometrede. Arabayı stok haliyle aldık, standart geçen sene. Araca uyguladığımız modifikasyonlar otuz beş inç lastik, yükseltme, ön tarafına vinç, arka e, kasasını çıkarttık.
Devam, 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 devam.
iki bin sekiz model bir arabanın kasasını taktık. Arkası arazi şartlarında e, daha kullanımlı, daha uygun bir hale geldi.
Devam, devam. Tamam.
Yaklaşık e, otuz santim, kırk santim daha kısaldı arkası. Camlı kabin uyguladık eşyalarımızı muhafaza etmek için. Yan basamaklar, kaya kaydırıcı, onları değiştirdik. E, aracımıza artı olarak bu paketlerde şey yok. E, diferansiyel kilidi yok. Fabrikasyon üretimlerinde. Aracımıza diferansiyel, arka diferansiyel kilidi aktardık. Mitsubishi L iki yüzün kendi orijinal kilidini aktardık. Hem A S C hem de R D lock tuşu istediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Bu da arazide, e, arazi sıkıntılı geçişlerde bayağı bir kolaylık sağlıyor bizlere. Nasip olursa öne de kilit aldık. Ama henüz ön kilidi taktırmadık. Allah nasip ederse Ankara'ya gittiğimizde Kemal Aslan abimizi ziyaret edeceğiz. Exvia Garaj'da geri kalan, e, eksiklerimizi tamamlayacağız. Bu arada arabayı aldığımızda, stok halde aldığımızda doğru Ankara'ya gittim. Bütün A'dan Z'ye tüm modifikasyonları, vinci, yükseltmeyi, lastiği, kabini, yan dodikleri olsun. Bütün hepsi, bütün işlemlerimizi Kemal Aslan abimiz halletti sağ olsun. Güzel de bir işçilik, e, yaptı. Arabada otuz beş inç lastik olmasına rağmen, e, çok şükür şu anda konforumuzdan, e, süspansiyon sisteminden çok fazla taviz vermeden, arabayı çok bozmadan bu hale getirdik. İşte pandemiden dolayı maalesef her zaman binme fırsatımız olmuyor araçlarımıza. E, fırsat bulduğumuzda değerlendirmeye çalışıyoruz. İnşallah güzel anılarımız, güzel kamplarımız olur arkadaşlar.
Pekala Ali Bey, maliyet hakkında bir bilgi verebilir misiniz?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Geçen seneki fiyatlarla, e, şu anki fiyatlar, yani şu anda bu aracı yani standart alıp da yükseltme, lastik, vinç, kabin, yan basamaklar, diferansiyel kilidi derken bu tarz, e, aksesuarları yapmak için yani şu anda tahminim bir kırk beş bin elli bin T L'yi gözden çıkarmak gerekiyor.
Tahmini üç aşağı beş yukarı.
Geçen sene fiyatlarımız daha uygundu tabii ama şimdi maalesef fiyatlar bütün her şeyde olduğu gibi aksesuarda da fiyatlar ciddi anlamda yükseldi. İnşallah, e, yapmak isteyenler herkese Allah gönlündeki gibi nasip eder.
L iki yüzün keyfi de, ortamı da, arkadaş çevresi de hakikaten e, araç olarak bakmamak lazım. E, çok artıları oldu bu aracın bana.
Bir aile oldu değil mi?
Bir aile oldu. Yani şu anda bu L iki yüz sayesinde tanıdığım işte Ahmet Yaprak, e, Ahmet Çınar, işte Enes Deveci, şu anda Kastamonu'nun e, Araç, İğdir'in yaylalarındayız. Enes kardeşimizin yayla evinde konaklıyoruz. Yazın da geldik. Çok güzel vakitler geçirdik. Şimdi de e, gerçekten güzel kapılar açtı. Güzel insanlar tanıdık. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Söyleşi için teşekkür ederiz Ali Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi günler, bol keyifler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.